Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda Ocak ayı genel gökyüzü hareketlerini inceleyeceğiz. Burçlara etkilerine haftalık programlarımızda detaylı bir şekilde değineceğiz. Göz açıp kapayıncaya kadar bir yılı tamamladık. Yeni bir yılın ilk ayındayız. Bakalım nasıl bir ay geçireceğiz. Oldukça yoğun bir gündem bizleri bekliyor. Venüs Retrosu'yla Ocak ayına girdik ve ay içerisinde Merkür Retrosu da başlayacak. Yani dolu dolu bir Ocak ayı geçireceğiz. Şimdilik sadece en önemli gördüklerimi hazırladım. Haftalık yorumlarda hem detaylı yorumlarına hem de sizlere etkilerine değineceğiz. Ayın içerisinde yaşanan yeni ay ve dolunayın gerçekleştiği burçlar ayın teması hakkında bizlere ipucu barındırır. Bu ay Oğlak Burcu'nda bir yeni ay ve Yengeç Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Yani gündemimiz gelenekler, toplumsal kurallar, ev iş dengesi ve ilişkiler, beklentiler olacaktır. İlk etkimiz 2 Ocak'ta Merkür'ün Kova burcuna geçişi. Merkür iletişimimizi, haberleşmeyi, zihinsel faaliyetleri ifade eder. Kova burcunda daha bilimsel, yeniliklere açık bir bakış açısıyla çalışır. Bu geçişle içinde bulunduğumuz durumlara yeni bir seçenek, yeni bir çözüm yolu bulmanız için destek sağlayacaktır. Aynı zamanda başarmak istediğiniz işlere, projelere alışılmışın dışında farklılıklar katar, istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Diğer etkimiz yine 2 Ocak gününün akşamı gerçekleşen Oğlak Yeni Ayı. Yeni aylar Güneş ve Ay'ın kavuştuğu zamanları ifade eder. Yeni ayın haritasında yoğun bir Oğlak vurgusu var ve Boğa burcunda bulunan Uranüs'e de üçgen açı yapıyor. Yani yaşananların ve koşulların beklenmedik etkiler getirebileceğini söyleyebiliriz. Diğer etkimiz 9 Ocak'ta gerçekleşen Güneş ve Venüs kavuşumu. Kulağa güzel gelse de Güneş'e bu kadar yaklaşan gezegen yanık konumdadır. Yani temsil ettiği konularda sağlıklı çalışmaz ve zarar alma ihtimali daha yüksektir. Venüs bu kavuşumunu bir de retro pozisyonundayken gerçekleştirdiğinden ay içerisinde dikkat edilmesi gereken tarihlerden biri olacak bizler için. Hukuk, adalet gibi konularda usulsüzlük olayları, finansal alanda ani dalgalanmalar, ilişkilerde sorunların pik yaptığı ya da fark edilen sorunların artık iki tarafa da belirgin zararlar verdiği dönemi anlatabilir. Güzellik ve estetik açısından da kalıcı zararlar bırakabilir, dikkat diyelim. Ayın 17'sinde ise iletişim gezegeni Merkür retro hareketine başlıyor. 11 Ocak'ta durağına geçmiş olacak. O yüzden etkilerini 17'sinden önce hissetmeye başlayacağız. 10 derece Kova burcunda başladığı retrosunu 24 derece Oğlak burcunda 4 Şubat tarihinde sonlandıracak. İletişimde, haberleşmede, evrak işlerinde aksaklıklar, pürüzler getirebilir. Bu dönemde atılan imzaların, başlanan işlerin üzerinde tekrar durmak, güncellemek ve emek vermek gerekebilir.
Teknolojik aletlerinizin kullanımına da dikkat edin. Yedeklemelerinizi gerçekleştirin, şifrelerinizi not alın. Venüs Retrosu'yla da aynı zamana geldiklerinden geçmiş, ilişkiler, anılar oldukça gündemde olacaktır. Ne kadar yeni bir yıl, yeni bir ay desek de önce 2021'de kapanmamış, yarım kalmış işleri hallettirecek bize bu ay. Ayın 16'sında Güneş ve Plüton kavuşumu yaşayacağız. İradenizi, istikrarınızı hangi alanlarda kullandığınız önemli olacak. Liderlik için alanınızda kendinizi gösterebilmeniz için oldukça destekleyici. Fakat olumsuz tezahüründe güç elde edebilmek için farklı yollara yönelmeyi ya da mevkiyi kötüye kullanım gibi etkileri de mevcut. Yine bu etkiyle çok derinde kalmış, gizlenmiş ama sarsıcı olan, yüz kızartıcı diyebileceğimiz olaylar, suçlar da gündeme gelebilir. Diğer etkimiz ise ayın 18'inde gerçekleşen Yengeç Dolunayı. Güvenlik ihtiyacımız, aile bağlarımız, geçmişe özlem duyulan yanımız daha çok gündemde olacaktır. Aile ilişkilerine dair önemli bilgiler öğrenebilir, farkındalıklar yaşanabilir. Fazla korumacı ya da muhafazakar tavırlarla karşılaşabiliriz. Duygu dünyamızı da birinci dereceden etkilediğinden travmalar ya da içselleştiren konular üzerine çalışmalar gerçekleştirilebilir. Hissiyatlarınızın yaşadığınız durumların altında yatan asıl nedene ulaşabilirsiniz. Yine aynı gün ay düğümleri Boğa Akrep hattına geçiyor. 19 Kasım'daki ilk tutulmayla etkilerini hissetmeye başlamıştık. 2022 boyunca tüm tutulmalar bu burçlarda gerçekleşecek. Maddi koşullarımız, güvenlik ihtiyacımız, yatırımlarımız tutulmalarla tetiklenecektir. Diğer etkimiz ise 20 Ocak'ta Güneş'in Kova burcuna geçişi. Tüm Kova burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Bizlere bireysellik ve sosyallik arasında kurduğunuz dengeyle yenilikçi bakış açınızla örnek oldunuz. İyi ki varsınız. Güneş'in Kova burcuna geçişinde grupların ve kalabalıkların daha etkili olduğunu ve sesini duyurabildiğini fark ederiz. Aklımız alternatif bir çözüm üretmek için, farklılaşmak için çalışabilir. 24 Ocak'ta ise Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Mars'ın yüceldiği bir konumdur. Yani kendi özelliklerini oldukça iyi bir şekilde yansıtabilir. Burada hedeflerin ve isteklerin elde edilebilmesi için emek sarf etmemiz ve disiplinli olmamız gerektiğini fark ederiz. Daha mantık çerçevesinde ve planlı hareket etmek isteyebiliriz. Enerjimizi kontrolsüz tüketmeyi engelleyen bir konumdur. Ayın son etkisi ise 30 Ocak'ta kesinleşen Güneş-Uranüs karesi. Özgürlüğümüzün ve bağımsızlığımızın tehdit edildiğini, kısıtlandığımızı düşünebileceğimiz olaylar yaşayabiliriz. Koşullar daha beklenti dışında gerçekleşir. Verilen tepkilerin bireyselliğindense kalabalıklar ve gruplarla yapılmasının daha çok ses getireceği kanaatine varabiliriz.
İncelemelerden de anladığınız üzere oldukça yoğun bir gündem bizleri bekliyor. Retro hareketler de başrolde olduğundan yeni adımlar ve başlangıçlara yoğunlaşmaktansa yarım kalmış olaylara ve geçmişi çözümlemeye daha fazla vakit ayırmalıyız gibi duruyor. Keyifli bir ay diliyorum. Gelecek programda görüşmek üzere.